Merhaba arkadaşlar. Önceki programımızda 1'den 20'ye kadar sayıları 0,5'er şekilde arttırarak alt alta yazmıştık. Şimdi ise tam tersini yapacağız. Yani 20'den 1'e doğru 0,5'er şekilde azaltarak yazacağız bu işlemi. Süslü parantezlerimizi açıyoruz. Float türünden olduğu için float i diyoruz. <clears throat> For döngümüzü hemen yazalım. I eşittir 1'den başlayacak. Pardon, 20'den geriye doğru olduğu için. I büyük eşittir 1 diyoruz. I eşittir i eksi 0.5 diyoruz. Azaltacağız çünkü azala azala gidecek. Süslü parantezlerimizi açalım. Printf ile ekrana yazdıracağız. Yüzde ile pardon F yazıyoruz. Yüzde ile F'nin arasına 3.1 diyoruz. Virgül i. Çalıştıralım programımızı. Görüldüğü gibi 20.0, 19.5, 19.0. Ama bunları yan yana yazdık. Bizden istediği alt altaydı. Slash n'imizi de ekledik mi? Evet, işlem tamamdır. Programımız da burada son buldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.